Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paintball oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda bugün hiç kimse yok arkadaşlar. Kastığım için kusura bakmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan şöyle, oy, öldük arkadaşlar. Basadan çıkmadan şu makineyi indireyim. Evet. Allah. Arkadaşlar biz bu el aşat olmuşuz. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar adam falan vurmak istesem de vuramıyorum. Evet arkadaşlar. Ve ölüyoruz. Hep arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ölüp ölüp duruyoruz. Allah arkadaşlar füzeyi gömdüler. Güzel. Arkadaşlar biz bittik. Hemen arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi silahı alıyorum. Ve aldık arkadaşlar. Diğerinde 24.000 istiyor. Evet arkadaşlar, aldık silahı. Şimdi arkadaşlar oynayabiliriz. Arkadaşlar yalnız bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar çok kötü bir şey var. Yanlışlıkla ben oyunun başlangıç silahını aldım. <clears throat> O yüzden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makine patlat. Şu adımda patlat. Çat pat yapacaktık arkadaşlar, neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar. <coughs> Ya. Arkadaşlar ya niye bunlar hep bizim başımıza geliyor? Arkadaşlar ya ben niye ölüyorum? Lütfen biri bana söylesin.
Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. Şunu alamadık. Niye alamıyorsak? Arkadaşlar öldüremiyoruz. Allah. Arkadaşlar almam gerek. Alamıyoruz arkadaşlar. Rüya gibi. Arkadaşlar adam öldüremiyoruz. Haydi. Arkadaşlar bunlar bütün her yerden çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ben arkadaşlar bir ilerleyeyim diyorum, ilerleyemiyorum. Şurada arkadaşlar o insan var. Şöyle. En sinir olduğum şey arkadaşlar böyle. Daha bir kişi vurdum. Hop. Evet arkadaşlar öldürüyoruz. Ah başımlarda öldüm öldüm. Yes, aldık. Adam da arkadaşlar. Gidiyoruz yavaştan. Şöyle. Arkadaşlar arkamdan ne ara biri çıktı. Neyse arkadaşlar gideceğim oraya. Gel bakalım adam. Uy. Şöyle arkadaşlar koşun koşun. Sıktı. Şuradan şöyle. Şuradan arkadaşlar bir sentry koyduk. Evet arkadaşlar. Oy. Öldürdük arkadaşlar. Bir kişi. Gördüğünüz gibi. 10 kişi vurarak arkadaşlar yedinciyiz. Ay. Arkadaşlar adam oraya makine koymuş. Sentry dayan. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, sentrim patlamadan geldi. Oha. Arkadaşlar makine indirdi. Gördüğünüz gibi. Kim benim sentrim patlattı? Göremedim de arkadaşlar. Kim patladı? Kim patlatmadığını. Arkadaşlar 14 kişi vurarak 8.yiz. Şimdi arkadaşlar bir yer daha seçeceğiz. Nereye seçeceğiz? Hadi arkadaşlar şurayı seçin. Birazcık arkadaşlar burası baş döndürücü ama artık ne yapalım arkadaşlar. Ben mi bıraktılar? Evet arkadaşlar bu şimdi dönecek. Hı, bir kişiyi öldürdük. Piyango. Allah. Öldük arkadaşlar. Şu önümde adam var. Oy, öldürdük. Arkadaşlar sıktık, sıktık. Öldük. Gel bakayım, gel ortaya. Evet arkadaşlar ortaya bineceğim. Gene. Şöyle. Hı. Allah. Arkadaşlar ben hep bu oyunda ölüyorum ama en azından ikinciyim. 5 kişi vurarak. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu dönecek. Şöyle hoppa bir kişiyi daha alalım. Evet. Allah. Arkadaşlar adamlar ama çok hızlı ya. Allah. Arkadaşlar beni oradan nasıl vurabiliyorlar ya? Hah, vurdum. Sonunda ben de. Şöyle arkadaşlar şuraya bir minik başarıyla yapıyor o kız. Söyleyeyim. Uf. Arkadaşlar hileci o kız. Ben öyle vuramaz. Gördüğünüz gibi. Yani vuramaz o. Ben oradan.
Şimdi evet arkadaşlar, şuraya sentrimi yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar sentrim o şeyle birlikte dönecek. Sentri de sıkacak. Ben de sıkacağım. Everybody sees. Benim sentrim, benim. Benim sentrim, benim. Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu anda üçüncüyüm yani. O kadar insan vurarak 16 kişi falan vurmuşum arkadaşlar. Allah! Arkadaşlar öldük. Kusuruma bakmayın. Aşağı atlayıp intihar ettik. Şöyle hoppa oy. Bir kişi aldık arkadaşlar. Şurada ya bir sentri daha dökelim. Allah. Arkadaşlar şöyle. Oy. Fena bir şekilde öldük arkadaşlar. Arkadaşlar benim sentriler niye öyle havada? Neyse öyle olması daha iyi oldu. Allah. Siperleri alalım. Siperleri. Hadi o. Ya öldük arkadaşlar. Neyse üçüncüyüz hala. Hoppa. Arkadaşlar kızın aklını aldık. Arkadaşlar ödüm koptu öleceğim diye. Allah. Şurada şöyle bir tane hadi.
Hadi, hadi. Arkadaşlar vuramıyorum adamları. Ve öldük. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Şöyle hadi. Hoppa. Tamam. Of, siperleri alalım. Çalınsın. Öldük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ölüp ölüp duruyoruz. Allah. Neyse arkadaşlar, bir kere daha öldüğümde artık videoyu bitirelim. Şöyle arkadaşlar bakalım bakalım. Uhu, uy. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.